Elazığ'a geldik de feribota binmedik demeyelim bakın. Burası Pertek Feribotu. Neredeyiz? Keban Barajı Gölü'nün üzerindeyiz. Burada en güzel özelliği ne buranın? Hemen gösteriyorum. Pertek Kalesi. Şu anda bir adanın üzerinde. Keban Baraj Gölü olmadan önce bu bir dağın tepesindeymiş. Dağın en üstünde bir kaleymiş. bin yetmiş bir yılında Mengüçoğulları tarafından yapılmış bu kale. Şimdi biz burada köprü olmadığı için feribotla karşıya doğru geçeceğiz. Evet, diğer karşı kıyıdan kalkan feribotta gidiyoruz. Saat akşam dokuza kadar yarım saatte bir oluyormuş burada seferler. dokuzdan sonra on ikiye kadar saatte bir, on ikiden sonra sabaha kadar da iki saatte bir. Yani yolda kaldım diye korkmayın. Sabaha kadar feribot seferi varmış. Bir de bu tarafından bakalım Pertek Kalesi'ne. Şu karşıda görülen kıyıdan gezi feribotları varmış kalkan. Keban Baraj Gölü'nün üzerinde burada turluyorlarmış onlar da. Hem de adanın oraya bir restoran yapmışlar. Yakında orada bir faaliyet planlanıyormuş. Şu gördüğünüz bir restoran olacak.